Yosunlar kıyıya yaslanır, kurbağalar geceyi yakalar. Kamışlar tam tabur hizaya geçer. Uzanır çaparenin ucuna Çapaklı Göl. Tabiat ananın armağanı, dedelerimizin yadigarı, evlatlarımıza miras Çapaklı Göl. Kuşların güzergahı, balıkların barınağı, havalinin geçim kapısı Çapaklı Göl. Yağmurların beslediği, derelerin kol kol getirdiği, dağı, dalı, toprağı, taşı can suyuyla demleyen Çapaklı Göl. Mesleğim, sermayem, yavuklum. Şırıngaya çekip seni yarınlara götürsem. Atıkların kirlettiği solgun didarını gözyaşlarımla temizleyebilsem Çapaklı Göl. Kim dünden daha masum, kim dünden daha temiz? Dar dünyada maalesef kusursuzluk en büyük kusur Çapaklı Göl. Epeydir uğramayışım, zannetme ki ihmalimden. Karada çırpınan iri yayın balığıyım. Sana yakın, senden uzak. Dimağıma işleyenleri yazamayışım, daha isminin Ç harfinde, utancımın büyüdükçe ürperişinden Çapaklı Göl. Utancımın büyüdükçe ürperişinden Çapaklı Göl.